Bir de bir tanesi gelmiş sana mesela istişare yapacağım diyor seninle. Sana bir şey danışacağım diyor. Ya filanca kişi geldi bana ortaklık teklif etti. Dedi ki gel beraber bir iş kuralım. Sen ne dersin? Şimdi sana geldiyse bu adam ne demek yani? Sana gelişinin manası ne? Bak sana güvendim, sana itimat ediyorum. Senin sözünle amel edeceğim, beni aldatma, beni kandırma, bana nasihatte bulun. Benim yararıma, benim faydama olan bir şey biliyorsan söyle demektir. Manası bu. Adam sana güvenmiş ki gelmiş. Bu durumda farzdır, doğruyu söyleyeceksin. Öz kardeşim bile olsa, evladım bile olsa, ya senin oğlun benimle iş kurmak istiyor. Sen de biliyorsun ki oğlun hırsız. Biliyorsun ki oğlun dolandırıcı, yalancı, düzenbazın teki. Aman aman dikkat et, o insandan uzaklaş. Bu insan paranı çalar, efendime söyleyeyim seni dolandırır, seni kandırır, seni aldatır. Bu adamla yola çıkılmaz diye uyarıda bulunmak zorundasın. Aynı şekilde birisi gitmiş bir kız istemiş, kızın babası gelmiş senden nasihat istiyor. Ya da diyor ki ben oğluma şu kızı isteyeceğim. Bu aile nasıl bir aile? E sen de biliyorsan o aile hakkında kötü şeyler biliyorsan söylemek zorundasın. Ya da damat adayı hakkında kötü şeyler biliyorsan söylemek zorundasın. Namaz kılmaz bu, oruç tutmaz, içki içer. Ne yapacaksın? Sana sorduğunu söyleyeceksin. Doğru söylemen sana farzdır. Efendimiz aleyhissalatü vesselame Fatımetu bintu Kays diye bir bayan geldi. Kays'ın kızı Fatıma diye bir bayan geldi. Efendimiz'e danışıyor. Ne mutlu o insanlara ki Efendimiz aleyhissalatü vesselam'ın döneminde yaşayan o sahabeler her işlerinde Efendimiz'e danışırlarmış. Ya Resulallah oğlum oldu, adını ne koyayım? Kızım oldu, adını ne koyayım? Ne zaman sünnet ettireyim? İşte kiminle evlendireyim? Ya Resulallah şu arsayı alayım mı? Ya Resulallah şu evi alayım mı? Şu işe kalkışayım mı? Her türlü işlerinde Efendimiz aleyhissalatü vesselam'a danışırlarmış. Aleyhissalatü vesselam. Bu bayan da gelmiş, ya Resulallah diyor, beni Muaviye istiyor, bir de Cehm istiyor. İki tane sahabi. Muaviye bir de Cehm. Hangi birini seçeyim ya Resulallah? Hangi biriyle evleneyim? İkisi de beni istiyor. Kiminle evlenmemi önerirsiniz ya Resulallah? Bakın Allah Resulü aleyhissalatü vesselam'ın verdiği cevaba bakın. Diyor ki emme Muaviyetu fesu'lukun la mâle lehu. Muaviye su'luktur, yani çulsuzdur, parasızdır. Sana bakamaz, bakamaz, çalışmıyor, etmiyor, parası pulu yok. Sana bakamaz. Ve emme cehmun fela yada'ul asa an atiqihi. Cehm'de kadın döver. Cehm'de kadın döver. Enkihi Usamete. Sen ikisini bırak, git Usame ile nikahlan. Başka bir sahabiye yönlendiriyor Efendimiz aleyhissalatü vesselam. Burada demedi ya bunlar benim ashabımdır, bunlar tamam falan. Yok, doğru neyse onu söylemek zorundadır.